Murat Eskici ile görüştüm.
Hı hı.
Ee, en son şeyin oraya karar verdik. Kadir Has Stadyumu'na yakın bir alan.
Ha, oraya.
Kendilerine yakın ama orada farklı farklı branşlar olacak.
Bütün. Biz burayı sadece futbol.
Maske takınca da belli olmuyor.
M Z K gibi be.
Evet, bugün Kayserispor Başkanımız Berna Hanım'ı ve teknik ekibi Bülent Hoca ile birlikte misafir ediyoruz. Kayserispor, Kayseri'nin en önemli değeri. Ee, bugünlerde biliyoruz Kayserispor oldukça e, üzüntülü bir konumda. E, bizim moralimizi belki bozuyor. Ama Kayserispor bu tür badireleri daha önceden de atlattı. Bizim çalışmamız, duamız e, inşallah Kayserispor'un tekrar e, Süper Lig'de iyi konumda olması. E, tabii altyapı ile ilgili de e, biz Kayserispor'la Berna Hanım'da yaptığımız çalışmada Melikgazi Belediyesi olarak farklı projelerimiz var. İnşallah Kayserispor'un altyapısını güçlendirmek, gençleri e, spora yönlendirmek, özellikle internet ortamından, sosyal medyadan biraz daha zamanlarını spora geçirmek, sporda geçirmelerini sağlamak için inşallah Erciyesspor'un e, bizde olan, belediyemize ait olan tesislerinde e, altyapıyla ilgili bazı güzel çalışmalarımız olacak. İnşallah bunlar netleşince kamuoyuyla da paylaşacağız. Kayserispor, Kayseri'nin göz bebeği. Ben Berna Hanım'a, ekibine, teknik ekibe, Bülent Hoca'ya e, vermiş oldukları emeklerden dolayı teşekkür ediyorum. Haziran ayında ligler başlayacak. İnşallah e, Kayserispor bundan sonra alacağı başarılarla Süper Lig'de kalırsa biz de e, mutlu olacağız. Ama kalsa da kalmasa da Kayserispor bu şehrin takımı. Biz elimizden gelen her türlü desteği özellikle altyapıya vererek gelecek yıllarda Kayserispor'un en azından e, ilk başlarda birinci, ikinci, üçüncü sırada olması için güzel bir takım oluşmasına Melikgazi olarak destek vereceğiz. Ben emeklerinden dolayı herkese teşekkür ediyorum.
Değerli Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu Bey'e bizi nezaketi kabul ettikleri için teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Kayserispor'u zor bir durumda devraldık. Ligde kalması için inanılmaz savaşıyoruz ama futbol inşallah hepimiz bu mucizeyi gerçekleştiririz. Ama bizim daha büyük bir amacımız var. Bu kulüpteki temel sorunları ele alıp yaptıklarımızın kalıcı olması. Bu konuda da hem sportif direktörümüz Bülent Hocam hem Abdullah Hocam, Uğur Hocam altyapıyla ilgili bugüne kadar yapılmamış bütün amatör kulüplerle, bütün amatör camiayla, belediye başkanlarımızla hep birlikte ortak bir platformda şehrin, kulübünün geleceğinin kurtuluşunu altyapı Görerek birlikte çalışmalar başlatıyoruz. Bugünkü ziyaretimizin de baş, değerli başkanımızın kabulü de bu yönde. Kendisi bize bu konuda destek olacağını biz talep etmeden bildirmişti. Bugün onun detaylarını görüşmek için buradayız. Tesislerle ilgili ve başka projelerimiz de olacak. Onların detaylarını konuşmak için buradayız. Amacımız Kayserispor'un gelecek nesle kalıcı olması, bir daha düşme kelimesinin <laughs> anılmaması, bu zor günleri atlatıp düşsek bile sağlıklı çıkması ve bundan sonra kendi altyapısından kendi futbolcusunu yetiştiren, bunları lehimize, takım lehine çeviren ve bir daha mali sorunlarında olmayacağı bir zemin hazırlamak. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum.
Bahsettiğim doksan yedi doksan sekiz yılları.
Yo o zaman o zaman hiç şey yok.
O zaman hiç yok. Bir arkadaşla konuşurken işte bir harita firmasına girdim.
Tabii.
Gece e, vardiyasına. E, üç boyutlu çizim falan yapıyoruz. Oradan sonra da arkadaş dedi ya futbol hakemliği yapsana diyor.
Hmm.
Nasıl oluyor dedim. Ondan sonra dedi ki sınavı var. Kitabı kimse futbolu bilmediği için. Ya dedim ben futbol hakemliği nasıl yapacağım falan.
Zaten karar yarışması.
Ya dedi sen futbol oynamadın mı? Oynadım dedim. Tamam kuralları zaten biliyorsun diyor. Sınava girersin, kokartı alırsın. Zaten dedi okul, lise maçları doksan dakika sürmüyor.
Ha, akşama kadar maç var.
Ama kısa sürer işte ben diyecektim. Günde üç tane dört tane maç yönetirsiniz.
yirmişer dakikadan he, yirmişer dakikadan kırk dakika sürüyormuş.
Yani.
Arka arkasına iki tane maç veriyorlarmış hafta sonu falan.
Hı hı.
Tabii.
İyi dedim. Ondan sonra gittim kitabı aldım, hazırlandım, sınava girdim. Ondan sonra kokartı maça gidiyorum ama dedim ki bebe şebe gelecek şimdi. <laughs> Komik duruma düşeceğiz elli dolar için falan. Böyle giyindim ama e, şeyler de var onların hakem kıyafetleri, standartları. Onları giymen gerekiyor. Giydim, gittim arabamla. Stadı bulduk neyse. Abicim çocuklar bir gelmeye başladı aileleriyle.
Ha.
Lan dedim bunlar Fenerbahçe Galatasaray gibi. E, resmi formalar, okul formaları falan böyle. Bir disiplin var. Çocuklara bebe muamelesi yapmıyor aile.
Ya birey.
İşte Ahmet, Mehmet neyse e, onun adı.
Birey.
Sen diyor kazanacaksın, şöyle yapacaksın, bak şöyle yap, böyle yap falan. Ya dedim ki ya bunlar ilkokulda, ilkokulda bu disiplini alıyorlarsa bu çocuk bu işi... Yani bebe muamelesi yapmayıp ona adam muamelesi yaptığında onlar bir top oynuyor.